Uzaktan Eğitim Koca Kafa Yayınları Gazi Hoca. Gündem EKPSS. Gündem EKPSS 2022 Nisan sınavı. Tarihlerden 31 Mart 2022, yani EKPSS'ye 24 kala bir yayın. Arkadaşlar, temel olarak bakıldığı zaman bu 24 günlük süreci 2022 EKPSS sınavı için maksimum düzeyde değerlendirip sınav sonucunda atamam için lazım olan puanları nasıl alabilirim? Branş bazında, eğitim bazında sınava kaç kişi girerse girsin ben 600'lü, 700'lü, 800'lü, 1000'li sıralarda kendime nasıl yer bulabilirim? Bununla ilgili sizlere genel yine değerlendirmeler yapmaya çalışacağım. Sizlerden gelen soruları da yine cevaplamaya çalışacağım. Teşekkürler arkadaşım güzel dilekleriniz için. Ha, şunu ifade edeyim. Bu alanda benim de gördüğüm bir sürü insan var. Fakat bizim çizgimiz, koca kafa çizgisi, Gazi Hoca çizgisi neyse o. Ve biz bu sektörde çok şeylerin değişimine neden olduk. Daha da bir şeyler netleşecek. Ona göre değişecek diye umuyorum. Arkadaşlar, önce sınava 24 gün var. Sınava 24 kala ne yapmanız lazım? Arkadaşlar, bolca soru çözmeniz lazım. Tekrar tekrar söylüyorum. Bolca soru çözmeniz lazım. Ki bu alanda ciddi olarak biraz evvel bir arkadaşla konuştu. Hocam cevap anahtarlarında ki böyle şeyler geliyorum, doğrudur. Yanlışlıklar var ki aslında onların yanlış dedikleri her 10 sorudan 9 tanesi doğru. Ama onlar yanlış olarak biliyor. Ama bu alanda Türkiye'de EKPSS formatına en yakın soru kalıpları, EKPSS formatına benzer soru kalıpları sizin, teşekkür ederim diyen biz yüzlerce mesaj alıyoruz. Gerçekten de öyle. Biz bu konuda elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Fakat tekrar dediğim gibi birinci baskılarda bu tip ufak tefek hatalar olabiliyor. Ama ikinci Üçüncü baskılarda bu hatalar zaten sıfıra düşer ki biz yazın, yani 24 Nisan'dan sonra bu yayınların hepsini tekrar bir gözden geçirip eksikleri varsa fazlalıkları, en son 2022 sınav sorularını sisteme katarak bu yayınları 2024 için Allah'ın izniyle mükemmel hale getireceğiz ve orada yazacak. Güncel sorular hariç sıfır hatalı kitaplar diye yazacağız. Çokça soru çözmek lazım. Fatma arkadaşın dediği gibi konular bitmedi ki soru çözeyim. Fatma, neyi bitiremedin? Şu noktadan sonraki süreç konuyla beraber soru çözmen lazım. EKPSS'de engel durumlarına göre çok geniş bir yelpaze olmasına rağmen EKPSS sınavları arkadaşlar adının içerisinde KPSS kamu personeli seçme sınavı olmasına rağmen engelli kamu personeli seçme sınavı. Yani şu şekilde bahsedebilirim. Eğer şu KPSS ise, şu da EKPSS ise, şu KPSS sınavı şu EKPSS sınavına göre arkadaşlar 4 derece 4 kat daha zor bir sınavdır. Eğer siz çalışmayı KPSS'ye göre yapıyorsanız aklınıza sınavda çıkma ihtimali uzaktan yakından olmayan binlerce soruyla uğraşıyorsunuz demektir. Bu da size çıkma ihtimali olan EKPSS sorularından, pardon arkadaşlar, özür dilerim, uzaklaştırır. Ben en baştan beri diyorum, EKPSS farklı bir alan. KPSS farklı bir alan. Biz en baştan beri, 2012'den beri bu alanda uğraşan, bu alanda emek veren, bu alanda kurs veren, binlerce devlet memuru olması için destek sağlayan bir kurumuz. Artık soruların hepsini biliyoruz. 2022'den çıkacak soruları da 3 aşağı 5 yukarı tahmin ediyoruz. Ve bunları zaten biz bu soru bankalarımıza, konu anlatım kitaplarımıza veya deneme sınavlarımıza zaten koyduk. Bunların böyle renk renk olmasının nedenleri var dedik. Dedik ki bunlar hepsi farklı seviyede soru kalıpları. Şuradaki soru kalıbıyla şuradaki soru kalıbı birbirinin aynısı olamaz. Olmaması lazım. Şuradaki soru kalıbıyla beraber. O yüzden de şu noktadan sonraki süreç, konu eksiğiniz varsa dahi konuları tamamlayın. Ama şu değil bakın.
Bu sınavda 60 tane soru var. 15 tane matematik, 15 tane Türkçe, etti 30. 13 tane tarih, 5 veya 5 tane coğrafya, 6 veya 7 vatandaşlık anayasa dediğimiz, 13 artı 6 18, 6 daha 13 artı 5 18, 6 daha 24, 6 tane de güncelden oluşan kitaplar. Kitaplarımız hala var. Konu anlatımlarımız da var. Özellikle soru bankalarımız. Soru bankalarımızın tamamı arkadaşlar, tamamı. Bakın örnek vereyim. Şöyle fark etmez. Tamamı arkadaşlar, İçerisindeki tüm sorular çözümlü. Önce soruyu soruyor. Sonra soruların çözümleri var. Yani bu şu anlama gelir. Bizim soru bankalarımızı aldığınızda zaman hem konuları tekrar etmiş olursunuz hem de çıkmış tüm sınav sorularını çözmüş olursunuz. Bu sınavlarda 2012'den beri hiç format değişmedi. Lisans, ön lisans, lise, zihinsel lise, zihinsel orta ön lisans, zihinsel lisansta hep aynı kalıp soru sordular. Bunlar bir yarışma sınavı, doğrudur. Ama KPSS veya LGS, TYT, AYT gibi sınavlar değiller. Sınava giren kitle belli bir engel durumunda olduğu için sorulardaki değerlendirmelere göre sıralama daha mantıklı oluyor. Yani 43 net yapan birisi atıyorum 87-88 alıyorsa 45 net yapan birisi 92 yapıyor. Yani sorulara göre bir sıralama yapılıyor. Ve ona göre de soru sayısında zorluğa göre mutlaka her sınavın bir zorluğu vardır. Mutlaka 60 soruluk bir sınavda 5 tane kalbur üstü soru vardır. Ama burada önce 55 soruyu yapmak, 55 sorudan kalan 5 soruyu yapmak. Ve biz son şu günlerde özellikle soru bankası ve konu anlatım kitaplarımızın fiyatını 200 liraya kadar düşürdük. 200 liraya kadar düşürdük ki bu kitapların fiyatları set olarak 320 liraydı.
Ama şu anda tüm konu anlatım kitaplarımız ve tüm soru bankalarımız 200 liraya kadar düşürdü. Ha, Trendyol'da var. Hepsi burada var. Orada 220, 230, 240 liraya alabilirsiniz. Veya bizi ararsanız ki elimizde şu anda zaten bir elin parmakları kadar kaldı. Biz diyoruz ki bu kitapların hepsi bitsin. Depolarımızda kalmasın. Faydalanabilecek insanlar faydalansın. Biz zaten bunları yazın oturup tekrar yazacağız. İkinci baskılarını, üçüncü baskılarını o zaman biz onun üzerine diyeceğiz. Sıfır hata. Ve diyeceğiz ki burada bu kitapta 3 tane daha yanlış bilgi bulup ispatlayan arkadaşa biz atıyorum bunun soru bankasını hediye ederiz diyeceğiz. O kadar da net olacağız. Ama sonuçta biz bu yıl şu kitaplardan 40 farklı kitap çıkarttık. Millet 6 tane kitap çıkartıp 40 tane farklı isim koyarak veya şuraya tek bir isim koyarak 40 farklı alana satarken biz her alana ayrı bir kitap çıkarttık. Bunun da zorluğu, gözden kaçışı, ha içerilerinde teknik bilgiler yoktur ama cevap anahtarlarında, çözümlerde binlerce yaklaşık olarak baktığımız zaman bizim bu soru bankalarında, konu anlatımlarında biz piyasaya 40.000 tane yeni soru sokmuşuz. EKPSS formatında 40.000 soru. Bu gerçekten çok büyük bir sayı. Yani KPSS sorularını alıp da 1000 tane soruyu evirip çevirip EKPSS dememişiz. Oturmuşuz, her birini yeniden yorumlamışız. 40.000 tane soru sokmuşuz. Ki bu 40.000 sorunun yaklaşık olarak 12.000 tanesi falan matematik sorusu. Ve birbiriyle birebir aynısı olmayan 12.000 tane soru yazmışız biz. Ben yazdım şeyleri. Türkçe aynı, tarih aynı, coğrafya aynı, vatandaşlık aynı. Mutlaka eksikler vardır. Ve dediğim gibi çocuklar annelerinden ilk doğduklarında koşmuyorlar. Önce emekliyorlar, sonra ayağa kalkıyorlar, sonra adım atıyorlar, sonra yürüyorlar, en son koşuyorlar. Ha bizim bu yayınlarımız doğduğunda aslında direkt emekleyerek doğdu. Koşmaları ikinci baskıda olacak. O da sizlere fırsat verdi. Ki biz şunu söylüyoruz. Bakın tekrar söylüyorum. Ben 24 Nisan akşamı, yani 24 Nisan saat 3'ten sonra, 4'ten sonra, 5'ten sonra YouTube kanalımızda canlı yayında olacağım. Bizden kitap alan, almayan, Tüm arkadaşlarla biz sınav sorularını değerlendireceğiz. Zihinsel, lise, ön lisans, lisans. Ve ben herkes diyorum ki herkes o gün o saatlerde orada olsun. Benim ne demek istediğimi şu kitaplardan çalışan arkadaşların bu soruların aynısının o sınavda göreceklerini adım gibi eminim. Çünkü 2022'de böyle oldu. 2020'de böyle oldu. 2022'de de böyle olmaması için hiçbir neden yok arkadaşlar. 50 tane doğrusu yapsak, 10 yanlış olsa atanabilir miyiz? 10 yanlış 2,5 doğruyu götürür. 47,5 olur. 47,5'da sınavın zorluğuna, kolaylığına göre sana 88 ile 92 arasında puan aldırır. Eğer bu puanlar lise ise işin zorlaşabilir. Bu puanlar lisansa işin kolaylaşır. İmam Hatip'sen çok daha kolay olur. Arkadaşlar kişisel bazda değerlendirmek lazım. Eğitim bazında değiştirmek lazım. Değerlendirmek lazım. Lise daha az şanslı. Ön lisans daha şanslı. Lisans daha şanslı. Öğretmen arkadaşlar daha şanslı. İmam Hatipçiler daha şanslı. İlahiyatçılar daha şanslı. Yani bir sürü farklı etkenler var. Ha bununla beraber bizim kampımız 8 Mart'ta başlatmayı planladığımız 9 Mart'ta Cumartesi itibaren başlatmayı planladığımız genel soru çözüm kampımız var. 9 Mart'tan başlayacağız. 23 Nisan akşamına 9 Nisan'dan başlayacağız. 23 Nisan akşamına kadar devam edeceğiz ve orada belki 1000, belki 2000, belki 5000, belki 7000 soru çözeceğiz. Ama her öğretmen, daha doğrusu şu, 10.000 tane soru çözüp de 3 tane soru yakalamak yerine 100 tane soru çözüp de 15 sorunun 15'ini yakalamak. Hedef o olması lazım. Çok soru çözdüğünüz zaman soruların hepsini yapacağız diye bir şey yok. Kaliteli, kaliteli, net EKPSS soruları çözmek. Temel amaç, temel hedefimiz o zaten. Bizim koca kafa olarak temel hedefimiz o. Öğrenciyi yormadan sınav odaklı çalışmak. Güzel bir ifadedir. Sınav odaklı çalışmak. Yani öğrenciyi boş işlerle uğraştırmadan 24 Nisan'da çıkacak 24 Nisan'da çıkacak sınavlara benzer tipte hazırlık yapmak. Ve öğrenciyi sınava hazırlayarak sınavdan sorudan soru yakalayabilmesini yapabilmek. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bu sınavla kazanmayla ilgili yorumlar yapabilmeniz için ilahiyatçıları, imam hatipleri, öğretmenleri bir kenara itiyorum. Yani onlar biraz şöyle kenara geçilsinler. Çünkü onlar da sayıyla ilgili değişiyor. Sizin 60 sorudan Minimum 45-46 neti görmeniz lazım. 45-46 net önümüzde eğer 16.000, 18.000'lik alımlar olacaksa birinci atama olmayabilir. Ama ikinci atamada, ki bence üçüncü atamada olmaz. Niye? 2023 Haziran'dan sonra ve mevcut iktidar isterse yerinde kalsın, isterse iktidar değişsin, yeni bir düşünce gelsin. Bana göre 3-4 yıl kamuya personel alımları en alt seviyeye düşer. Ama bundan önce de 23 Haziran'a kadarki süreçte kamuda, ki tekrar söylüyorum, yaklaşık 12.000 kontenjan sözleşmeli personel için verilen bir kontenjan var. Bu 12.000 kontenjan eğer uygulanırsa bu kontenjandan büyük bir kısmını Milli Eğitim ve Sağlık Bakanlığı alır. O zaman da işte o atanamayan engelli sağlıkçı kardeşlerimiz faydalanır diye düşünüyorum. Tabi bunların hepsi düşünce. Bunları uygulayan mekanizma kim? Yürütme mekanizması. O da Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde Sayın Cumhurbaşkanımız ve ekibi. Onlar ne derse 23 Haziran 2023'e kadar o oluyor biliyorsunuz. O yüzden de şu olur bu olur demek tamamen tahminli bakılır. Fakat şunu söylüyorum, ne olursa olsun bakın günde 12 saat çalışıp da farklı kaynaklardan çalışıyorsanız da bir işe yaramaz. EKPSS yayınlarından çalışın. EKPSS soruları çözün. Tekrar tekrar söylüyorum. Size çıkmayacak sorularla saatlerce uğraşıp onlara yorum yapmak yerine EKPSS formatında çalışın. Günde en az kaç saat çalışabilir? Bu algılamayla, bu çalışmayla doğru kavramlardır. Bazı arkadaşlara 2 saat yeter. Bazı arkadaşlara 8 saat yetmez. Zihinselden 80 ile 60 dakika süre var. Zihinselden 60 dakika. Okuyucu, kodlayıcı talep edildiyse artı 20'şer dakika süre var. Kılavuzda yukarıda 60 artı 20 gibi bahsediyor ama aşağıda 60 dakika bahsediyor. Orada bir sıkıntı olabilir. Biz kılavuza göre konuşuyoruz. Kılavuz da kendi içerisinde çelişkiye düşüyor.
Önce tüm zihinsellere sınavın 3'te 1'i kadar ek süre verileceği söyleniyor. Ama altta da bir alt sayfada da kılavuzu okursanız zihinsel engeller için sınav süresinin 50-60 dakika olduğunu ifade ediyor. O ancak sınav anında belli olabilir. Veya bu alanla ilgili bir sürü velimiz var bizi izleyen. CİMER'e soru sorun. Yani hemen CİMER'e bir dilekçe yazın. Benim oğlum zihinsel engelli sınava girecek. Kılavuzda bu sıra 60 mı 80 mi? Bu konuda bana bilgi verilmesi diye ki sınavdan önce netleşir. Bu sınavla ilgili arkadaşlar mutlak suretle nüfus cüzdan suretiniz ve ehliyet yok, pasaportunuz yoksa yanınızda olması lazım. Nüfus cüzdan suretinizin eski olması, yeni olması önemli değil. Ama resimli olacak. Yani fotoğraflı, soğuk damgalı diyoruz biz ona. Orijinal nüfus cüzdan suretiniz yanınızda olacak. Ve bu suret sınavdan önce sizin yanınızda olacak. Annenizle babanızla olmayacak. Bakın o hataları da önceki yıllar çok yaşadık. Veli öğrenciyi sınava salonuna sokuyor. Tamam, öğrenci giriyor. Ama öğrencinin yanında kimlik yok. Veli de dışarıda çıkıyor, çay içiyor. Ondan sonra içeride öğrenci mağdur oluyor. Bunları lütfen yapmayın. Ve tekrar söylüyorum. Özellikle zihinsel engelli anne babalar bizim zihinsel engelli kitaplarımızı, soru bankalarımızı, konu anlatım kitaplarımızı, deneme sınavlarımızı öğrenciye çalıştırmadan öğrenciyi sınava sokmayın derim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi günler.